Did somebody say slay?
Arapça dua et, bir şey söyle.
Bilmiyorum ki. Yücelmiş bacı bizimle olsun diyerekten. Ben tanımıyorum
Karşılaşma bulundu.
<chuckles>
Kardiyar'ı. Ah, Allah'ım. Hadi. Sıçtık, altan bez getir.
Ay.
Allah kimse entry almıyor. Ha tamam, bir tane.
Kadınsı annesi.
Tamam.
Neydi?
Ne? İki öncü, iki yo.
Kızı.
İki gözcü olduk. Be, biz öncüyüz.
A, Gözü möz değil de skill, skill önemli.
Gözcü sensin.
At- İki tane kör oldu. İki tane smoke oldu. Ben can basıyorum. Bir de iki tane healer galiba.
Üç tane körümüz var.
Üç mü? Haska. Aa, Omen da doğru.
Üç körümüz, iki smoke'umuz var. İki heal var. Tamam tamam. Benim <laughs> Bu ahlaksız oyun ne zaman başlayacak? Az sonunda sağımdan sağımdan konuşuyor. Ay, açıkla yapmıyor, açıkla. Kim? Hmm. Çabuk asil klası olan var mı? Bu ne? Almıyorum.
Kız başlamadı benim.
Mutlu.
Ariana, what are you doing here?
Sen elinde bir şey tutuyorsun bacım.
Eyvah.
Dua ediyorsun.
Şey, oyun başlasın az.
Ben de kalkan aldım. Ben seni...
Bize bize şey at.
Selamünaleyküm.
Ay,
Aleykümselam.
Smokladım.
üstümler.
Ay nereye smoke'ladın?
Smoke.
Oyun başlamış bile biz.
Aa,
Şimdi hazır mısın? Her şeyi çöpe atıp Outlaw aldım bir tane ve midden bakacağım. Ama baktığım yere smoke atıyorlar.
adam vurdu.
Ah.
Bak burası.
Ne yapıyor la o?
Bunu aldım.
Dönelim gel gel dönüyoruz. Orayı kapattım.
Oh!
İyileştiriyorum.
Şaşkın uçuyor.
Can vereyim.
Jet de burada.
Spike bende.
Arka-
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Ben onu görmedim.
Reload at.
Körüm. <gasps> Atamıyorum. Üç mermi kalmışım.
Gidiyorsun yerine.
Ultim hazır.
Onu da vurdum ama.
Oo!
Abla benim yalanlar.
Nice.
Silah alayım mı? Vurdum abla.
Burada bak burası.
Abi bu adam ne biçim vuruyor artık ama ya?
Vurdum.
Sıra sende.
Kurtumut bir şey atsanıza ya.
Kimse yok içeride. Gerçekten. Aa, oraya pusmuş.
Biri vardı ama. Kız dedim biri vardı.
Diğer tarafta zaten kapalı.
Of nasıl vurdum.
O nasıl bir eğim?
Smoke içi bekleyeceğiz.
Vallahi abla. Bacayım.
Kız vursana.
Ay görmüyorum. Şeye bakıyorum. Şuraya bakıyorum yan.
Zorba
Elektrik bir.
<laughs> Gir gir tuttu Cypher'ı.
hedefte.
Tamam.
Burası.
Deşle deşle deşle.
Uç bakalım.
Bak girin artık.
Ah be. Salak ne yaptı?
Aa!
Ödüm koptu.
Benim de ödüm koptu.
Sky can versin.
Güzel.
Sky can bas istiyorsun ikisini diyecektim.
Var mı Star?
Ödüm koptu. Beni bekleyin.
Abla adam taktik yapıyor.
Beni bekleyin. Low pussy'ler, beni bekleyin.
Taktik. Tamam.
İşaretimle.
Çekilin yolumdan.
Bak buradan koşacak o öküz.
Adam.
Allah'tan shift bekleyince.
E, Sky <laughs>
Sky. Ağzımıza sıçtı şu an.
Plan çöp oldu, olmaz.
Ya hep ben ölüyorum, beni blokluyorsunuz ama.
Abla eyvallah.
Sağında kız koşuyor.
Mid'e bak.
Ha, sağın abla.
Bir düşman kaldı.
Ne yok şey mid'e bakıyordum.
Sağında diyorum.
Sağım ne?
Burada burada burada.
Aa orada mı? Aa.
Omun omun vurmasa. Allah'ım inşallah aşağıdan çıkmaz adam. Aa, hareket ettiğim için vuramadım orada.
Nerede abla, yakın mı?
İki mit var.
Tamam hallettim. Aa! Ya Jet vur çık <laughs> vursana.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ah be. İyi.
De biri.
Nerede be onun kamerası?
Eyvah.
Aa, aklım çıktı.
Okey.
Pazarda. Şimdi geldi C T.
Bak bak ne biçim vuruyor. İte bak.
Ben de çok kötüyüm şu an. Kendime heal verdim. Heal'ım yok.
Buradaymış. Kız herkes burada anam bir kişi de. Tüm rastgele one tap'leri ben yiyorum bu oyunda ya.
Durdular.
Spike yerleştirildi.
Şaşkın uçuyor. Birini bulduk.
Nerede, ben niye görmüyorum adamı ya?
Ay.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kolaydı yatak.
Savunucular kazandı.
Kolaydı.
Bu duyguya tutunun. Devam etmeliyiz.
Cüzdanında yirmi kuruş, T R K istiyor elli kuruş. Bir dolar sekiz T L bu euronun haline ekonomi bıraktı beni hamile.